Ayrıcalıklı Arabalar kanalına hoş geldiniz. Ben Erdem. Bugün konuğumuz Honda Civic bir sekiz Sport. Aracımızda bir sekiz litrelik bir motor bulunuyor. Bunun yanında bu motorumuz yüz kırk beygirlik güç üretebiliyor ve yüz yetmiş dört Newton metre tork ile aracı destekliyor. Aracımız dakika başı dört bin üç yüz devir çevirebiliyor. Şanzımana geldiğimizde ise aracımızda tam otomatik vites iShift ismini verdikleri bir şanzıman bulunuyor. Kaput kısmına geldiğimizde ortadan detay olan küçük bir kaput bizleri karşılıyor. Fakat altındaki motor çok da küçük değil. Hatta kasaya göre dev bir motor diyebiliriz. Kaputumuzun altında bir sekiz litrelik motorumuz çok büyük bir şekilde yer alıyor ve üzerinde i V TEC yazımızı da konumlandırmışlar. Bunun yanında kaput çok açılıyor. Hatta şimdiye kadar incelediğim araçların hiçbirinde bu kadar kaput açılmıyordu. Neredeyse doksan derece diyebilirim. Ön kozmetik kısmında panjurumuz, bu kasa için üç farklı panjur var. Birinde ön tarafı komple kapatmışlar ve Honda logosu altta bulunuyor. Diğer panjurumuz bu şekilde.
Ve
Komple açık olan panjur tasarımları da bu araç kasasında bulunuyor. Yan tarafa geçtiğimizde aslında farı komple uzatmışlar diyebiliriz. Yani şu anda günümüzde çıkan, iki bin yirmi beş yılında çıkan modeldeki arabalar gibi komple bir far tasarımı yapmışlar. Ortası yanmıyor ama arka tarafta da bunu devam ettirmişler. Farlarımız halojen olarak geliyor. Yan tarafında sinyal lambamız da bulunuyor. Alt kısma geldiğimizde ise bizi üçgen detaylar karşılıyor bu arabada. Arka kısımda da görebileceksiniz bunları. Üçgen sis farlarımız bulunuyor ve onun altında araç sahibinin sonradan yaptırmış olduğu karlık detayları mevcut.
aracın
Orijinal basıklığı da bu şekilde. Yan tarafa geldiğimizde öncelikle on yedi inç çelik jantlar bizleri karşılıyor. Üst kısmında çamurlukta herhangi bir sinyal bulunmuyor. Bunun yerine aynamızı yerleştirmişler ve üzerine bal peteği tarzı desenler vermişler. Arka kısımda ön kapımız arka kapının neredeyse iki katı büyüklükte ve kapı açma kolumuzda farklı bir tasarımla bizleri karşılıyor. Dışı krom kaplanmış. Kapı açmak için içerisinde bir tuş bulunuyor diyebilirim. Onu çekip de kapıyı açabiliyoruz. Bu kol herhangi bir şekilde dışarı gelmiyor. Arka kapımızı açmak için de kol Clio tarzı diyebilirim. Şöyle yukarı yerleştirmişler. Clio'nun bir kasasında da kullandığı bir koldu. Yukarı yerleştirmeleri güzel olmuş. Şuralara yerleştirseler de pek güzel olmazdı. Orası da yine Honda'nın farklı bir ayrıcalığı diyebiliriz. Arka kısımda yakıt depo kapağımız güzel bir şekilde krom tasarlanmış ve orijinalinde bu şekilde geliyor. Tesla gibi markaların günümüzde kullanmaya başladığı komple şerit stop modelini Honda bu yıllarda kullanmaya başlamış. Fakat komple yanmıyor.
Arka cam kısmında da ufak bir spoilerla süslemişler ve spoilerın üzerinde yine bir fren lambamız da yer alıyor. Camı ikiye bölmüşler diyebilirim. Alt kısımda da yine ufak bir camımız bulunuyor. Honda logomuz yine orta kısma yerleştirilmiş ve yan kısımda güzel bir Civic yazımız da konumlandırılmış. Aracın arkası da biraz toplu duruyor. Gayet tok bir görüntü bizleri karşılıyor diyebiliriz. Egzoz çıkışlarımıza baktığımızda da yine ön tarafta dediğim gibi üçgen çıkışlar bizleri karşılıyor. Üçgen detaylarıyla arabayı süslemişler. Bagajın iç kısmına geçecek olursak Honda logomuzun hemen altından bagajı açabiliyoruz. Kumandadan da yine açılabiliyor. Amortisörlü bir bagajımız var ve bagajımızın içerisi dört yüz on beş litre. Sağda ve solda lastik arkasında çıkıntı yerlerinde eklemişler ve bagajı genişletmeye çalışmışlar. Stepne yerimiz de yine araçta bulunuyor. Fakat stepne yerinde L P G tankı olduğu için şu anda normal stepnemiz burada. Yine panzotumuz da aracımıza konumlandırıldı. Bagajımızı kapatmak için sağda ve solda şurada girinti detaylarda bulunuyor. Anahtarımıza gelecek olursak da şöyle su olan bir anahtarımız bizleri karşılıyor. Kapı açma, kapı kilitleme ve bagaj açma tuşlarımız mevcut. Honda logomuz da aracımıza konumlandırılmış. Arka kapı içine geldiğimizde şöyle kapımızı buradan açabiliyoruz. Kapı açılma derecesi gayet iyi. Neredeyse doksan derece açılıyor. Bunun yanında kapımızın içinde krom bir döşeme var. Cam otomatiğimiz bulunuyor ve etrafı krom bir şekilde kaplanmış. Kapı açma kolumuz da yine krom bir şekilde geliyor. Yanına kilitlemek için aparatımız da mevcut. Altında küçük bir saklama gözümüz var ve onun yanında tizle hoparlörü bir arada konumlandırmışlar. Arka iç yaşam alanına geldiğimizde ise araç bizleri şaşırtıyor. Çünkü dışarıdan biraz dar gözükse de yaşam alanı gayet iyi. Şu anda diz mesafem beş altı parmak diyebilirim. Biraz dar bir pozisyonda, yani çok rahat pozisyon alırsam da dört parmaklık bir diz mesafem olur. Baş mesafem de beş parmak diyebilirim. Aracımız C segment, bunu da söylemiş olayım. Koltuk rahatlığımız gayet iyi. Koltuklarımız yukarı doğru kalkabiliyor. Yani sandalye gibi diyebilirim. Şöyle göstereyim. Koltuklar bu şekilde en yukarı kadar kalkıyor. Aşağı yine saklama alanı gibi kullanabiliriz. Yine indirelim. Şöyle direkt yerine oturuyor. Kol dayamaya geldiğimizde ise normal bir kol dayamamız var. Standart olarak geliyor. İki tane de bardaklığı mevcut. Kafalıklarımız da üç tane konumlandırılmış. Honda'nın yapmış olduğu bir başka hamle ise aracın kenarlarına kemeri sıkıştırmak için aparat yapmışlar ve kemer hiç ses yapmıyor. Şöyle göstereyim. Kemeri bu şekilde takarsak kemerden hiçbir şekilde ses gelmiyor. Altı sert plastik olduğu için bu aparatı tasarlamaya gerek duymuşlar. Şaft tünelimiz hiç yok desek yeridir. Çok küçük bir şaft tünelimiz mevcut. Normalde burada plastik bir kaplama oluyor. Bu aracımız da kırılmış. Sağ yolcu kısmının arkasında da bir tane saklama cebimiz mevcut. Ve tavan kısmında dört tane kol tutamamız bulunuyor. Bir tane de aydınlatmayı arka taraf için eklemişler. Ön kapımızın iç kısmında Ön tarafta dört tane cam otomatiğimiz bulunuyor ve camları kilitleme tuşumuz da bu aracımızda mevcut. Elektrikli aynamızın ayarları ve aynalarımızı katlama tuşu da yine konumlandırılmış. Alt kısımda da arka tarafa nazaran üç dört katı büyüklüğünde bir saklama alanımız mevcut. Aracımızın ön kapılarına yine hoparlörümüz yerleştirilmiş ve üst kısma tizlerimizi koymayı ihmal etmemişler. Bu araçta bir farklılık olarak Start Stop tuşunu en sol kısma yerleştirmişler ve aracı çalıştırmak için tuşa basılı durmak gerekiyor. Bas çek yapsak etkili olmuyor. Koltuğumuzun ayar takımları da komple mekanik olarak derinlik ve sırt ayarımız bulunuyor. Yine ileri geri gitme ayarımız da burada mekanik olarak konumlandırılmış. Ön iç kısımda öncelikle tavandan başlayacağım. Güneşliklerimizde makyaj aynamız ve bir aydınlatma da bulunuyor. İki tarafta da bu durum aynı. Orta kısımda aydınlatmamızın tuş takımı mevcut. Otomatik kararma özelliğine sahip olmayan bir dikiz aynamız bizleri karşılıyor. Ve alt kısma geldiğimizde dönemine göre çok tarz bir kokpit diyebiliriz. Sağ kısımda torpido gözümüz şu şekilde kendisini bir tık yavaş bırakıyor ve çok geniş diyebilirim. Torpido gözümüzde soğutma da bulunuyor. Orta kısımda teybimiz bu şekilde, yine ekranda olan teypleri de mevcut. Sonradan ekran takılabiliyor yani. Üst kısımda ızgaralarımız ve sağ kısımda da ızgara menfezimiz bulunuyor. Dörtlü tuşumuz da buraya konumlandırılmış. Multimedya daha çok sağ taraftaki yolcuya bakarken benim elimde klima ayarlarımız bana bakıyor. Şöyle şuradan bu tarafa, buradan da sağ tarafa ayırmışlar diyebilirim. Alt kısmında şöyle bir saklama alanı mevcut. Yukarı doğru kaldırılıyor. Herhangi bir basmatiği mevcut değil. Onun altında I-Shift şanzımanımızın kolu bulunuyor. Arka kısmında bir tane çakmaklık çıkışımız var. Onun arkasında şöyle bir tane küçük bir saklama gözü. Onun arkasında iki tane bardaklığımız mevcut. Kol dayamamız da yine gayet iyi diyebilirim. Kumaş. Altında da genişçe bir saklama gözümüz ve A U X çıkışımız, bir tane de on iki voltluk güç çıkışımız mevcut. El frenimiz de mekanik bir şekilde geliyor direkt elimizin altında. Şimdi kadranları ve klima ayarlarımızı göstereceğim. Kadran kısmında kademeli kadranlarımız bizleri karşılıyor. Sol tarafta vites tercihlerimiz yazıyor. Ortada bir devir göstergemiz var ve sağ tarafta da yakıt ibaremiz mevcut. Arka kısımdaki kadranda hız göstergemiz yer alıyor ve sağında eko modumuz, yani aracın ekonomik sürüşte olup olmadığını söylüyor bize. Ve onun yanında bir tane daha kadranımız var. Bu kadranda multimedya ve klima için, klimayı açtığımızda örneğin şöyle sol altta yazı yazmaya başlıyor ve klima ayarlarımızı komple orada gösteriyor bize. Bunun yanında klima tuşlarımıza gelecek olursak ayna ısıtmamız ve arka cam rezistansımız buradaki tuştan açılıyor. Klima ayarlarımız buradan yapılıyor. Mod tuşuna basarak da nereye vermesini istediğini seçebiliyoruz. Alt kısımda da sıcaklık ayarımız, araç sirkülasyon ve klimamızı kapatmak için tuş takımımız bulunuyor. Sol taraftaki tuş takımlarına gelirsek park asistanını kapatma açma tuşumuz, V S A yani E S P off tuşumuz bulunuyor. Burası göstergemizin ışıklarını aydınlatmasını ayarlamak için. Burada da far, yükseklik, alçaklık ayarını yapabiliyoruz.
Direksiyonumuz şu şekilde, şöyle alt kısmında küçük bir ızgara detayı var. üç kollu bir direksiyon diyebilirim. Direksiyon üzerinden yine multimedya ayarlarımız ve hız sabitlememizin ayarı yapılabiliyor. Bu şekilde bir direksiyonumuz yer alıyor. Üzerinde yine krom detaylar da mevcut. Sol taraftaki koldan komple far ayarlarımız ve sislerimizin ayarları, sağ taraftaki koldan da silecek ayarlarımızı yapabiliyoruz. Şimdi aracımızın içeriden ve dışarıdan bir çalıştırma sesine bakacağız. Honda Civic Sport paket aracımızın incelemesi bu şekildeydi. Bir sonraki araç inceleme videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, abone olmayı unutmayın.